Pomeranian sahiplerinden aldığım bir soru. Pomeranian ırkı köpeğim çok fazla hareket etmeyi sevmiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Tabii bildiğimiz gibi Pomeranian ırkı çok neşeli, çok hareketli, çok heyecanlı bir ırk. Pomeranian ırkının hareket etmeyi sevmemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Eğer köpeğimiz hareket etmiyorsa, bu tabii istisna olarak bir parantez açıyorum. Yeni almışsınızdır, eve yeni gelmiştir, hayvan stresli olabilir, hareket etmeyebilir. Bundan bahsetmiyoruz. Normal aldınız, yetiştirdiniz, büyüttünüz ama köpeğimiz, Pomeranian ırkı köpeğimiz veya genel olarak köpeğimiz hareket etmiyor. Bu neden olabilir? Tabii konu Pomeranian ırkından gittiği için ilk akla gelen arka bacaklarıyla ilgili bir sorun olduğu olabilir. Bildiğimiz gibi Pomeranian ırkı normalde çok neşeli, çok hareketli. Öte yandan da sağlık olarak da arka bacaklarındaki patella lüksasyonu dediğimiz rahatsızlığa da ırkın bir yatkınlığı var. O yüzden de böyle bir şey olabilir. Benim ilk aklıma gelen bu olur. Irkın patella lüksasyonu dediğimiz arka bacaklarındaki bir rahatsızlığa yatkınlığı var. Irkın genel anlamda yatkınlığı var. O yüzden de bu konuda bir veterinerimize danışıp arka bacak röntgeni çekip veya muayenesi yaptırıp böyle bir sorunu olup olmadığını sağlık açısından önce değerlendirmemiz lazım. Eğer sağlık anlamında böyle bir sorunu yoksa o zaman tabii bu arada bir ihtimal daha var. Aşırı şişmanlık gene Pomeranianların genel sorunlarından bir tanesi. Pomeranianlar aynı zamanda tabii çok hassas ırklar olduğunu her zaman belirtiyorum. Kilo almaya da bir meyilleri var. Özellikle dişi olanların belli hormonal sorunlara da bağlı olarak çok ciddi, hızlı bir şekilde kilo aldıkları durumlar oluyor. Tabii ki kilo alırsa da çok fazla hareket edemeyecek. Aynı insanlardaki obezitede olduğu gibi haliyle daha fazla yavaşlayacak ve aynı zamanda tabii eklemlere binen yük de artacak. O yüzden ikinci bir sebep çok fazla kilolu olması olabilir. Bunu da bir gözden geçirmek lazım. Üçüncüsü de tabii ki kendi şahsiyeti, kendi karakteri hani çok hareketsiz olabilir. Aslında buna çok fazla şey tanımıyorum. Yani çok fazla ihtimal olan bir şey değil. Pomeranian'ın genel yapısına uymuyor çünkü. Ama burada da ne olabilir? Bir karakteriyle ilgili bir travmatik bir korku geçirmiş, kaza geçirmiş. Yani sonradan edindiği travmatik bir sorun olabilir. Bundan dolayı hayvanımız çok fazla korktuğu için, ürktüğü için, çekindiği için çok fazla hareket etmiyor olabilir. Yani bu üç tane sebepten muhtemelen bir tanesinden dolayı Pomeranian köpeğimiz hareketsiz olabilir. Onun dışında çok fazla ırk hareket etmeyi, koşmayı, oynamayı, hatta iki ayağı üzerinde durmayı çok sevdiği için bunların dışında kendi karakterinden olması zor bir ihtimal. Bu konuda da veteriner hekiminize danışmanızda fayda var.